Sümbüllü Bahçe Konağı, Bursa'nın bir değeri, Bursa'nın bir markası. Hisar içerisinde, sur üzerinde tarihi yapısıyla, mimari yapısıyla güzel bir görüntü olarak kendini buradan hissettiriyor. Ve on iki yıldır hizmet verilen bu yer tabii ki hava şartlarından kullanmadan yıpranmaya yüz tuttu. Bizler de pandemiyi fırsat bilerek burasını yeniden bir elden geçirdik, tamir bakımını gerçekleştirdik ve yine bahçe düzenlemesiyle, bahçe bakımıyla çok güzel bir tesis olarak ortaya çıkıyor. Burası hizmete açarak yeniden Bursalıların hizmetine sunmuş olacağız. Hayırlı olsun diyoruz. Bursalıları Sümbüllü Bahçe Konağı'na bekliyoruz. Hizmet Osman Gazi'den. Zeki Müren'in vefatının yirmi beşinci yılı. Osman Gazi Belediye'mizin Zeki Müren'i anma etkinliklerinin on altıncı yılı.
Bütün dünya, bütün olsa ne fayda, kime baksan içinde parça parça. Bu arada bir alkışı da ben özellikle Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Dündar'a rica ediyorum. Hani ıslıklar? Lale devri çocuklarıyız biz, zamanımız geçmiş. Çok çok teşekkür
Konserin giriş bölümü.
Teşekkür ediyorum.
Konserin giriş bölümü. O yüzden çiçekleri çok teşekkür ediyoruz. Demek ki sabaha kadar buradayız.
Tabii ki siz söyleyince.
Değil mi?
Hiç. Kavuşmak hayal oldu.
Ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde, o güzel okunan ezanlarımızın eşliğinde cümlemize hayırlı ömürler ver ya Rabbi.
Hicri yılbaşı Muharrem ayı on Muharrem Aşure günü ve bu ayda bizlerin güzel bir hasleti, güzel bir geleneği aşure yaparak paylaşmamızdır. Paylaşıyoruz, buluşuyoruz. Birbirimize olan muhabbetimiz, sevgimiz, saygımız artıyor. Bu etkinliği bizim sürdürmemiz gerekiyor. Buna sahip çıkmamız gerekiyor. Aşure zaten başlı başına kendisi bir mesajdır. Zor dönemlerde, yokluk dönemlerinde birçok şeyin bir araya gelerek çok güzel lezzetlerin çıktığını gösteren güzel bir üründür. Tıpkı aşurede olduğu gibi birbirimizi severek, birbirimize dayanışma içerisinde olarak ve bu bayrağın altında tek bayrak ve bu devlet içerisinde tek devlet, eğer bütün oluyorsak, birbirimizi seviyorsak, birbirimizi düşman görmüyorsak, birbirimizi ayrıştırmıyorsak ve biz güçleneceğiz demektir. Biz büyüyeceğiz demektir. Tabii toplum da sağlık, sıhhat bulacak ve gelişecek. Allah hayırlarımızı kabul etsin.
Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezimiz bünyesinde hizmet veren sokak hayvanı toplama ekiplerimiz tarafından her gün onlarca sokak hayvanı gerekli olan tedavi ve bakımları yapılarak beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu gereğince tedavisi biten sokak hayvanları alındığı bölgeye geri bırakılmakta ve sahiplendirilmektedir. Yavru kedi sahiplendirme ünitemizde yirmi altı adet, e, yavru kedimiz bulunmakta. Tüm vatandaşlarımızı Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezimize bu yavru kedilerimizi sahiplendirmek için beklemekteyiz.